Eylül ayı hızlı başlayacak, fırtınalı başlayacak gibi bir beklenti zaten vardı. İlk duruşmada benim duruşmamdı ve yine bu ay içerisinde ondan fazla duruşma var. Bütün siyasetin, bütün muhalefetin yargılandığı bir süreçten geçiyoruz. Malumunuz İstanbul İl Başkanlığı'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin bir yargı kararı çıktı ve el çektirme kararı ortaya kondu. Dolayısıyla evet, beklediğimiz gibi Eylül hızlı başladı. Her şey hızlı ilerliyor. Türk siyasetinin bir an önce durulmasını, karşılıklı anlayışın, nezaket dilinin ve hukukla değil de siyasetle mücadelenin zemininde yürümesini çok hızlı bir şekilde temenni ediyoruz. Aksi halde hepimiz yoruluyoruz. Anlamsız bir yorgunluk. Biz anlaşamayacak insanlar bu ülkede hiç kimse değil. Ama büyük bir kavga varmış gibi insanların önüne de koymaya gerek yok. Siyasetin de yumuşak ve siyasi zeminde yürüdüğü bir sürecin Türkiye'de başlamasını bekliyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bizlerin siyaset yapmasını mı istemiyorlar? Partilerimizi mi kapatalım? Demokratik hak ve özgürlüklerin Türkiye'de ifade edilmesi suç haline geliyorsa bu yurt dışında itibar kaybetmektir. Türkiye'nin itibar kaybıdır. Türkiye'nin siyaseten nereye gittiğini de bir göstergesidir. Sayın Hüseyin Baş bir partinin genel başkanıdır. Demokratik hakkını kullanmıştır. Anayasal hakkını kullanmıştır. Bundan daha doğal, bundan daha olağan ne olabilir? Bir parti genel başkanı aynı zamanda cumhurbaşkanıysa, partiye söylenen söz Cumhurbaşkanı hakaret olarak addediliyorsa o zaman demokrasinin bittiği yerdeyiz.